Yeni günden herkese merhabalar. Karantina gününde evdeyiz. O yüzden eşleri de dahil ediyoruz spora. Hep birlikte hadi başlayalım. Egzersizimize ısınmayla başlıyoruz. Hareketi gösteriyorum. Bacaklar kapalı, kollar önde. Kollarımı yukarı kaldırırken bacaklarımı açıyorum. Şu. Evet, birlikte başlıyoruz. on beş yapıyoruz. Evet, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinlen.
Selam yapacağız.
Evet, aktif dinleniyorum. Nefesimi burundan alıp ağızdan veriyorum. Evet, dinlendik. İkinci on beşimize başlıyoruz. Evet, birlikte başlayalım. Hazır, başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinlen. Diğer hareketim için nefesimi kontrol altına alıyorum. Evet, dinlendik. Diğer hareketimi gösteriyorum. Sol ayağım ve sağ elim önde. Ters kol, ters bacak. Bunu yapıyorum. yirmi. Evet. Hazır. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dinlen. Derin nefes al ver. Durma yerinde.
Dinlen. Evet, ikinci setime başlıyorum. Yine ters ayak. Evet. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dinlen. Karantina günlerinde birlikte aktivite. Evet, üçüncü hareketimi gösteriyorum. Ben kolayını, eşim zorunu yapıyor. Diz rahatsızlığı olanlar, harekette zorlananlar, belinde sıkıntı olanlar benimle birlikte hareket etsin. Rahat yapanlar eşimle birlikte. Ben yarım oturuyorum, eşim tam oturuyor. Evet, başlıyoruz. Bir, iki, üç, kalkarken nefes ver. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Dinlen. Evet, dinlen. İkinci setimizi yapacağız. Derin nefes alıp ver. Biz ikinci setimizi yapacağız. Video bittikten sonra sen üçüncü seti de tamamla. Evet, hazırım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, çök. Dokuz, on. Son beş, devam. On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, dinlen. Hareketimi gösteriyorum. Sağ uzandım, çöktüm, geri geldim. Evet, on beş yapıyoruz. Başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Soluma devam ediyorum. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son beş. Bırakma. beş, dört, üç, iki, bir. Dinlen. Evet, dinlendim. İkinci on beşimi yapacağım. on beş sağ ayak, on beş sol ayak. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, <laughs> gönül yapıyor, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, geldim. Sol ayakla devam ediyorum. Başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinlen. Evet, diğer hareketime geçiyorum. Bacaklarım hafif açık. Sağ elimle sola uzanıyorum. Hafif çöktüm, parmak ucunda uzandım. Hafif çöktüm, parmak ucunda uzanıyorum. yirmi yapıyoruz. Evet, birlikte başlayalım. Sağ kolla başlıyorum. Çöktüm, uzandım. bir. Çöktüm, uzandım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dinlen. Bu sefer sol elimle başlıyorum. Çöktüm, uzandım. Evet, başladım.
Hop. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Dinlen. Yetmedi herhalde. Dinlen, salla bacakları. Kolları dinlen. Evet, şimdi diğer hareketimize geçiyoruz. Bir yastığa ihtiyacımız var. Sırt sırta döndük. Yanlarımızı çalıştıracağız. Evet, hareketi gösteriyorum. Döndüm, aldım, verdim. Aldım, verdim. Evet. Başlıyoruz. on beş yapacağız. Başladım. bir, iki, dönebildiğin kadar dön. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve son on beş. Dinlen. <clears throat> Evet, dinlendim. İkinci setimi bu sefer aynı yöne dönerek yapıyorum. Evet. Döne başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinlen.
Geldim. Diğer hareketime geçiyorum. Evde bulunan yarım litrelik sularımı, sütlerimi aldım. Ön kol çalışıyorum. Şunu yapıyorum. yirmi yapacağım. Evet, başlıyorum. bir, iki, yandan çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dinlen. Evet, dinleniyorum. İkinci setimi yapacağım. Evet. Başlıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Dinlen. Bırakmıyorum su, su şişelerini. Devam edeceğim. Evet. Omuz hareketiyle devam ediyorum. Ayaklarım hafif açık. Üç tane omuz hareketi yapacağım. sekiz, sekiz, sekiz. Gösteriyorum. Kollarım önde. <clears throat> Omuz hizama kadar kaldırıyorum. İndirdim. Kaldırdım. Birinci hareketim bu. İkinci hareketim göz hizama kadar önde kaldırıyorum. Kaldırdım, indirdim, kaldırdım, indirdim. Diğer hareketim kollarım <clears throat> yanda yukarı kaldırıyorum. Evet.
Evet. sekiz sekiz yapıyoruz. Evet. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, öndeyim. Göz hizama kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, geldim, yandayım. bir, iki, üç, dört, beş, devam. altı, yedi, sekiz, bırak. Evet. Bırak yere. Dinlendir kolları. İkinci setimi yapacağım. Evet, ikinci setime geçiyorum. Aldım suyumu. Evet, yine sekiz, sekiz, sekiz. Başlıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet. Öndeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bırakma, yandayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dinlen. Evet, hareketi gösteriyorum. Şu. Evet. Arkamı döndüm. Evet, başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, kafam dik, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son iki. bir, iki. Dinlen. Evet, son setimi daha yapıyorum. Son on iki. Gövdem dik, kafam dik, asla kafamı eğmiyorum. Başladım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, son on iki, bırak. Evet. Bir sonraki egzersizimizde inşallah yine eşlerle görüşmek üzere. Ben hiç sanmıyorum <laughs> ama hoşça kalın, kendinize iyi bakın.